otuz gün otuz oyuncu. Gün dört. Brad Pitt. bin dokuz yüz doksan birde Thelma and Louise'de kısa ama unutulmaz sahneleriyle dikkatleri üzerine çekti. Ondan sonra Hollywood'un en parlak oyuncularından birisi oldu. bin dokuz yüz doksan dokuzda Fight Club'da Tyler Durden rolüyle sinema tarihine geçti. Karizması, enerjisi ve replikleri hala popüler kültürün bir parçası. Seven, Troy, Snatch, mister and missus Smith. Brad Pitt hem aksiyon, hem dram, hem de kara mizah türlerinde unutulmaz karakterler yarattı. Yıllar geçtikçe sadece bir yakışıklı star değil, güçlü bir aktör olduğunu kanıtladı. iki bin yirmide Tarantino'nun Once Upon a Time in Hollywood filmindeki Cliff Booth rolüyle ilk Oscar'ını kazandı. Prodüktör olarak da twelve Years a Slave gibi Oscar kazanan filmlerin arkasında yer aldı. Hem kamera önünde hem de kamera arkasında iz bıraktı. Brad Pitt, Hollywood'un en çok yönlü ve en karizmatik oyuncularından birisi.